أهلا وسهلا فيك، كيف حالك؟
Hali şükran elhamdülillah hâzâ min fazl Rabbi.
الله يسعدك، كيف أمورك؟
Elhamdülillah. Men eyne entum?
الله يسعدك. نحن من سوريا.
Nahnu Suriye. Ma ra'yuke Türkiye?
جميل. نعم.
Lazım lügatül Arabiye kullu Müslüman li'ennehu lisanul Kur'an cennetül lisan el garib.
نعم. نعم.
Yani lisan noktasında cehil. Naam, salakte.
وأنت والأتراك أناس طيبون لأنهم استقبلونا وآوونا في بيوتهم ولهم فضل علينا.
Naam, salakte. İnşallah. Fehimtü. Kullu kelamik fehimtü.
أسعدك إن شاء الله.
İnşallah eddua devam inşallah.
جزاك الله كل خير يا عم، استودعتك الله الذي لا تضيع ودائعه.
İnşallah. Cezakallah hayır. Cezakallah. Ukti bil afiye. Cezakallah hayır.
Hello.
O ben eve alıyorum onu güzel insan. Belediye ekmeği yediğimiz için. Aşağı yukarı 7. sene bitti kabul ederim. 7. seneyi bitirdik efendim.
7 senedir seyyar satıcı mısınız?
Yani işte buralarda vakit geçiriyoruz bazen.
Efendim siz Türkçenin yanında yabancı dil de öğrenmişsiniz. Niçin öğrendiniz yabancı dil?
Şimdi efendim şöyle, her lisan bir insan diye bir atasözümüz vardır. Maalesef bizim insanlarımız lisan konusunda biraz gereken hassasiyeti gösteremiyoruz. Eğitim çağında biz de fiilhakikat bunu gösterememiştik zaten. Baktım ki içtimai hayat öyle değil. Son birkaç senedir İşte Arap turistlerin ülkemize gelmesi veya Suriyeli insanların işte iç harpten ötürü bu ülkeye yerleşmesi. Baktım ki merak ettim, dedim ya bir Arapça öğreneyim en azından. Kursa gittim.
Aslında kursa gittiniz Arapça.
Kursa gittim. 4 ay kadar kursa gittim.
Hem seyyar satıcılık yapmak kursa mı?
Evet. En azından gelen insanlarla ürünümü satma adına veya bir diyalog adına veya bir mahalleyi soruyor, caddeyi soruyor, bölgeyi soruyor. Bazı yerleri tarif etme adına Arapça kursuna gittim.
Hı hı.
Nispeten derdimi anlatacak kadar, çok akademik bazda değil tabii. Onlarla diyalog kurup hem ürünümüzü satıyoruz, hem onlara bilmedikleri konusunda rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Çok geç kalmışız diye düşünüyorum.
Müşteri sayın işte artışı oldu mu? Arap turistler sizi mi tercih ediyor?
Ben bu konuda hissedilir derecede arttığını hissediyorum. En azından o insanlarla diyalog kurduğumuzda şunu anlıyorlar ki ha, bizi anlayan biri var. Bizi anlayan biri var ve onlara bu konuda güven veriyoruz. Güvenmiş oluyor yani.
Arap turistler buraya mı geliyor alışveriş yapmak için?
Çoğu buraya geliyor. Çoğu bana geliyor. Selam veriyor. Tanışıyoruz. Ülkemizi hakkındaki kanaatlarını soruyorum.
Hı hı.
Bölgemiz hakkındaki kanaatlarını soruyorum. Onların ülkedeki durumlarını soruyorum. Bu diyalog bir canlılık getiriyor. Ticarette fevkalade inanamıyor adam.
Şaşırıyorlar mı sizin Arapça öğrendiğinizi? Ne diyor?
Ya ben öğretmenim diyorum. Arapça biraz nispeten bildiğimi söylüyorum. Seyyar satıcı Arapça biliyor falan. Yani daha da bir güven veriyor insanlara.
Şaşırıyorlar yani.
Şaşırıyor tabii. Filhakikat şaşırıyor. Şaşırtıyor. Mesela ben burada Arap'la diyalog kurarken bir tanesi, bunu söylemek istemezdim ama yanlış bir diyaloğa girdi. Aa dedi, bu başka devletten bir arkadaşmış dedi. Gitti. Ben de çağırdım, dedim gelir misiniz buraya? Ben dedim Türk vatandaşıyım ama dedim Arapça kursuna gittim ve Arapça öğrendim dedim. Keşke siz de bilseydiniz dedim. Ve başka bir lisan bilseydiniz saygı duyardım dedim. Ondan sonra döndü, özür diledi. Sonra kestane almak zorunda kaldı tabii. Hani bir İngilizce olsun biraz daha geliştirmek isterim. Öğrencilik yıllarında bunları hissedemiyorsunuz. Ne kadar kıymetli olduğunu. Çocukluk ve öğrencilik yılları maalesef bu konularda biraz zayıf geçti diyebilirim.